Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Emre ile birlikte Jacky vs'si atıyoruz. Piper V S'sinden sonra bakalım intikamımızı alabilecek miyiz? Ortadakini ben alsam iyiydi ya. Nasıl ilk o gidebiliyor ki? İkimizde de aynı yıldız gücü var. Bence de buru. Tamam da da. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tüh be. Dal abi. İşte bu be, işte bu be. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünlük yaşasın be. Bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.